Herkese merhaba arkadaşlar. Haftanın kapanış gününde piyasalarda patlayan bir Çin krizi var. Çin'de bir deflasyon ortamı ortaya çıktı. Amerika'dan gelen halihazırda dün enflasyon verileri var. İç piyasamızdan da Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Konuşacağımız birçok konu var haftanın kapanış gününde dünyadan ve iç piyasamızdan birçok ürünü ve mevcut durumları inceleyelim dostlar. Şimdi öncelikle biraz Çin'den bahsetmek isterim. Çin hem yavaşlayan büyüme hem de tehlikeli derecede düşük bir enflasyonla mücadele ediyor. TÜFE verilerinde geçen yıla göre %0.3'lük bir düşüş var. Enflasyonda, fiyatlarda eksi seviyelere inmiş durumdalar. Yani fiyatlar gereğinden ve beklenenden daha fazla düşüyor. Daha fazla gevşeme ve daha ucuz işçilik dönemine doğru gidiyorlar. Faizleri daha da düşürüp ekonomiyi tekrar canlandırmak istiyorlar. Ama şimdi incelediğim ve takip ettiğim kadarıyla şirketlerin ve hane halklarının zaten borç yükü altında olduğu için insanlar ve işletmeler yeni harcama yapmaktan kaçınıyor. Bu da tabii ekonomiyi bir durgunluk noktasına getiriyor. Faizler düşerse eğer enflasyon da düşer teorisini üretenler bu noktada Çin'i örnek almış olabilir. Zira şu anda bulunduğumuz noktada Çin'de faizler düşüyor ama enflasyon da düşüyor ama beklenenden daha fazla düşüyor enflasyon ve bu noktada zaten ekonomi yönetimlerinin işi bu enflasyona dengeyi sağlamak. Amerika'nın mesela %2 enflasyon hedefi olması bu dengeyi sağlamak için. Peki Çin'de bu yeni başlayan deflasyon süreci, bu kriz ortamı devam ederse ne olur? Uzun sürerse ne olur? Özetle bize bunun getirisi nedir dediğimizde Çin dünyanın lokomotifi, hem ihracatta hem ithalatta dünyanın lokomotifi. Orada yaşanan bir problem bütün dünyayı ilgilendiriyor. Orada yaşanan bir deflasyon sürecinde fiyatların düşmesi Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'da fiyatların düşmesine de yardımcı olabilir elbette. Çünkü almak istediğin malı daha ucuza alacaksın ama diğer taraftan da senin yerli üreticilerin bu noktada zor durumda kalabilir. Çünkü onlar da rekabet edebilmek için fiyatları düşürmek durumunda kalacaklar. Bu da işten çıkartmaları, işsizlikleri, şirketlerin iflası gibi sonuçlar doğurabiliyor. O yüzden burayı iyi okumak lazım dostlar. Çin'in bu deflasyon süreci globalde muhakkak ki her yeri zorlayacak ve Hans, Johnny, Herkel alayı birlikte birleşip Çin'i silmeye kalksalar başaramazlar diyebiliriz bu noktada ama işin şakasını bir kenara bırakırsak Çin gerçekten şu anda çok zor bir durumda. Yani fabrikalar, işletmeler, tüccarlar geçen yıl sattığı fiyatın daha aşağısına satıyor şu anda. Şu anda Çin'de kredi çekip ev almak istemezseniz emlak fiyatları da düşüyor. Yani değerli olan tek şey şu anda Çin'de para. Eğer harcama yapmazsanız paranız değer kaybetmez. İşte bu durgunluğu getiren etmen.
Ve tabii ülke olarak, Türkiye olarak da bizim buradan stratejik olarak bir pay çıkartmamız mümkün. Bu konuda hızlıca fayda maliyet analizleri yapılıp belki gerektiğinden daha fazla bazı alanlarda, bazı ürünlerde ticaret hacminin artırılması söz konusu olmalı diyebiliriz. Ama herkes bizim gibi değil. Mesela Çin'den daha fazla mal almak istemeyen bir Amerika var. Amerikan Başkanı Biden özellikle bu konudaki tavrı yeterince sert. Çin'den daha ucuza bir mal almak gibi bir niyeti yok. Çin'den daha az mal almak istiyor aksine. Onlar bu noktadaki krizi fırsata çevirmeye çalışmayacaklar muhtemelen. Yani şu anda global aktörler Çin'den daha ucuza bir mal tedariğiyle karşı karşıya kalacak. Bunu aslında çok basit bir örnekle de izah edebiliriz. Standart olarak alışveriş yaptığınız marketler vardır. X aldığınız bir ürünün hangi markette daha ucuz olduğunu bilirsiniz ve alışverişinizi o markette yaparsınız. Ve sizinle birlikte diğer kullanıcılar da ucuz olan marketten aynı ürünü tedarik ederse diğer marketler sinek avlamaya başlar, çalışanını işten çıkartır ve hatta belki iflas eder. İşte burada Çin'deki deflasyonun önemini basitçe anlatmış oluyorum diye düşünüyorum. Yani Çin'in şu anda girdiği bu sürecin devam etmesi geçmiş dönemlerde hatırlayacaksınız. Çin'den ne alırsan al 1 lira diye viral bir dönem vardı. O dönemin tekrar yaşanması durumu söz konusu diyebiliriz. Ve bu noktada işin sonuna gelecek olursak Çin'deki fiyat düşüşleri ülkede büyüme rakamlarını etkileyecek. Muhakkak ki globali de etkileyecek. İşsizlikler ve işten çıkartmalar gibi, iflaslar gibi problemleri önümüzdeki süreçte karşımıza çıkartabilir. Piyasalar bunun tedirginliğini de yaşamaya başladı aslında diyebiliriz. Bu dönemde negatif veri akışı aslında çokça fazla olduğunu da görüyoruz. Şimdi Amerika'dan enflasyon verileri de dün geldi. %3.3 bekleniyordu. %3.2 şeklinde enflasyon verisi açıklandı. Ben bundan daha da kötü gelmesini aslında bekliyordum. Ama çok fazla korkulacak bir veri karşımıza çıkmadı. Ama bahsettiğim o petrol, akaryakıt gibi ürünlerin yükselişini enflasyonda önümüzdeki ay hissetmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki ay normalde her şey yolunda giderse eğer baz etkisi nedeniyle aslında enflasyonda iyileşme görülmesi beklenir normal şartlar içerisinde. Ama petrolün, akaryakıtın yükselişi o baz etkisini süpürebilecek bir noktaya da geldiğini düşünüyorum. Ve dün açıklanan enflasyon verisi her ne kadar beklenenden bir tık daha aşağıda gelmiş olsa da geçen ay %3 gelen enflasyon bu ay %3.2 geldi Amerika'da ve aylar sonra ilk defa bir önceki aydan daha kötü bir veri geldi. Piyasalar bunu nasıl karşıladı dediğimizde bir level sonra yaşanabilecek yeniden bir enflasyon hortlaması ihtimalini piyasalar yaşamaya devam ediyor. Ufak ufak grafikler üzerinde bu konuyu tartışalım. Bakın hemen hızlıca Amerikan borsa tarafından Nasdaq'tan grafiği göstermek istiyorum. Mart ayından beri gelen trendinde, yükselen trendinde direnç bölgeden tepki aldı. Burada %5'lik bir düşüş gerçekleştirdi ve kırılımın arefesinde olduğu bir bölgede. Şu anda piyasalar açık değil ama vadeli piyasalara baktığımda vadeli piyasalar şu anda yine Ekside, yani dünün biraz daha altında hareket ediyor. Amerikan borsa tarafı düşüş eğilimini sürdürmeye devam ediyor. Bakın dolar endeksi de 102 seviyesi önemli bu alan içerisinde demiştim. Defalarca iğneler geldi ve 102,5 seviyesinde şu anda tutunuyor. Bu bize bu alanda neyi gösteriyor dediğimizde dün açıklanan enflasyon verileri sonrasında aslında normal şartlarda önümüzdeki ay baz etkisi nedeniyle enflasyonda eğer her şey yolunda giderse tabii önemli bir artış beklenmez şeklinde ifadeler var ve bu ifadeler de aslında yanlış değil. Ama piyasalar o zaman şu anda niye düşüyor? Amerikan borsaları neden gevşemeye devam ediyor bu bölgede dediğimizde benim anlattığım o risk ortamını büyük aktörlerde gördüğü için bir kar alımı noktasında hareket edildiğini düşünüyorum. Petroldeki yükseliş, akaryakıta bunun Amerika tarafında yansıması ve muhtemelen yansımaya da devam edecek olması. Muhtemelen dememin nedeni şu: Amerikan tipi ham petrol geçen sene Aralık fiyatlarına tırmandı ama Amerika'daki akaryakıt fiyatları henüz Aralık fiyatlarına gelmedi. Yani muhtemelen yeni zamlar orada kapıda. Enflasyon için bu bir risk. Petroldeki yükseliş devam ediyor. Doğalgazda yükseliş devam ediyor. Çin'de bir deflasyon süreci var. Piyasalar bugünden itibaren burayı da takip etmeye başlayacak. Rusya-Ukrayna tarafında önümüzdeki süreçte neler yaşanabileceğini bilmiyoruz. Muhtemelen yeni haber akışları karşımıza getirebilirler. Şimdi muhtemelen dememin nedeni de şu: trendler bir şekilde riskli periyotlar içerisine geldiğinde haber akışlarında da olağan dışı negatif şeyler karşımıza çıkabiliyor. Yani olağan dışı haber akışları görmeye devam edebiliriz. Globaldeki bu risk ortamından dolayı zaten benim anlattığım şey Amerikan borsa tarafında kar alma seçeneklerinin değerlendirilmesini geçen hafta düşüşler başlamadan önce anlattım. Peki bizim iç piyasamızda ne var dediğimizde iç piyasamızda dolar TL 27.02 seviyesindeki bu direnç alanının artık üzerinde. Burada ilk işaret bu olacak demiştim. Bu işareti bugün vermiş durumda. Direnç seviyesinin üzerinde muhtemelen yukarıya doğru giden hareketini artık başlatacak. Çünkü teknik olarak benim beklediğim, benim fikrimce işareti bu alanda dolar TL verdi. Bunun gram altın tarafındaki yansıması elbette pozitif olacak. Gram altında ufak ufak yukarıya giden hareketini bu bölgede dolar TL etkisiyle başlatacak. Gram altında ciddi sıçramalar önümüzdeki süreçte yaşanacağını düşünüyorum. Gram gümüşte de düşünüyorum. Ama bunun işaretini bize verecek olan ons altın olacak. Ons altında henüz bu işaret verilmiş durumda değil. Ama aşağı yukarı bu Haziran döneminde yaptığı dip bölgelerini ons altının bu bölgede korumasını bekliyorum. Bunun dışında iç piyasamız adına yapılan açıklamalarda en son Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek enflasyon önümüzdeki birkaç ay daha yükselmeye devam edecek dedi. Dün tweet attı. Uluslararası normlara uygun politikamızı aynı şekilde devam edeceğiz dedi. Mümkün mertebe elden geldiğince döviz rezervlerimizi artırmaya devam edeceğiz dedi. Yani aslında bu noktada şunu anlamamız lazım. Sıkı para politikası dönemine enflasyonla mücadele anlamında girmedik ama vergi artışı olarak mesela bir sıkılaşma dönemi içerisindeyiz. Ve bu noktada fiyat artışlarının devam edeceği birinci ağızdan da teyit ediliyor diyebiliriz. Mesela akaryakıttaki yükseliş maalesef ki devam edecek. Bugün daha yeni zam geldi. Bu zammın üstüne yeni zamlar da muhtemelen gelmeye devam edecek. Niye böyle söylüyorum dediğimde, şimdi petrol grafiğini açtığımda standart olarak takip ettiğim mesela Amerikan tipi ham petrolde durum ne? 83 dolar seviyesinde. Ben bu grafiği TL olarak değiştirdiğimde, TL olarak bu grafiğe baktığımda petrolün 2022'de zirve yaptığı alandan kabaca %7,5 kadar üzerinde olduğunu görüyoruz TL bazında petrolün. Yani bu noktada vergi artışlarına rağmen devlet aslında dolar bazında burada kazandığı azalmaya devam ediyor. Yani devlet dolar bazında petrolde, akaryakıtta defter olarak baktığımızda zarar ediyor diyebiliriz. O yüzden daha fazla fiyat artışlarının görülmesi kimseyi şaşırtmaması lazım. Bu fiyat artışları anlamında borsa tarafına baktığımızda güncel durum nedir dediğimizde Borsa İstanbul'da direnç bölgeye geldikten sonra bir tepki yedi ve bugün fiyat anlamında bir tutunma gayreti var. Aslında dolar paritesinde Borsa İstanbul'da önemli bir direnç alana gelmişti. 282 bölgesine geldi ve burada bir tepki yedi. Bu bölgede şu anda tutunma gayretinde. Borsa İstanbul'da bu tarz zikzak hareketler zaten çok olağan karşılanması lazım. Nabzınız kaldırmıyorsa bu piyasalarda işlem yapmayın diyorum ya. Burada anlatmak istediğim bu. Mesela Petkim 18.84 seviyesinden tepki aldı. 17.10 seviyesine indi. Örnek olarak Aselsan ve Tüpraş'a göre daha hızlı bir gevşeme görüldü dün. Ama muhtemelen bu destek seviyesini test ettiği için en hızlı toparlanan bu alanda bu ürünler içerisinde Petkim olabilir diye düşünüyorum. Yeniden yukarıya doğru hareketini devam ettirmesi muhtemel. Tüpraş'ta bu destek testi gerçekleşmedi. Tüpraş mevcut alandaki fiyat yapısını korumaya ve aynı şekilde yükselişini vaat etmeye devam ediyor. Aynı durum Aselsan için de geçerli. Savunma sanayi odaklı olarak anlattığım bu örnekte Aselsan 2017'deki dolar bazlı zirvesinin yarı yarıya aşağısında ve önümüzdeki süreçte potansiyel bir rally'yi hak ettiğini düşünüyorum. Dolar bazlı destek seviyesinde bu alanda koruduğunu düşünüyorum. Bakın petrolden bahsetmişken doğalgazı da es geçmeyelim. Doğalgaz 2.76 seviyesi önemliydi. Kırılım yaptı, ciddi bir yükseliş gösterdi ve tekrar bu alana bir retest yaptı. Ve bu alanda şu anda tutunma gayreti devam ediyor. Muhtemelen bu alanı korumasıyla doğalgazın 3.62 dolar seviyesini hedeflemesi muhtemel olacaktır. Hatta üst direnç bölgesi 5 dolar seviyelerine kadar uzanabileceğini düşünüyorum. Bunun yansımaları anlamında da elbette enflasyona olan katkısı muhakkak belli. Sadece Türkiye için değil tüm dünya için bir risk oluşturuyor bu ürünlerdeki yükseliş. Önümüz malum kış. Enflasyonun dışında ise değerlendirilebilir ürün anlamında petrol, doğalgaz bazlı hisselerdeki, fonlardaki değerlendirmelerin önümüzdeki süreçte de yatırımcısına kazandırmasını bekliyorum. Şimdi konuyu toparladığımızda Bir süredir anlattığım risk ortamı dediğim süreç globalde tüm dünyada borsa, hisse ya da kripto para piyasası gibi alanlar, yani riskli piyasa dediğim o alanlar için riskli dönem devam ediyor. Altın gibi, gümüş gibi yatırımlar globaldeki risk kaynağından dolayı ons bazında zayıflama gösterse de TL bazında bugün dolar TL'nin verdiği bu işaret nedeniyle yeniden yükseliş eğilimlerine başlayacağı için risksiz ürünler olduğunu düşünüyorum. Borsa İstanbul tarafında ise petrol ve doğalgaz odağı nedeniyle değerlendirilebilecek ürünlerin daha makul olduğunu anlatıyorum. Zaten dolar TL önümüzdeki süreçte yükseliş vaat ettiği için bir şekilde hissede de TL bazlı kazanımları görmemiz çok çok muhtemel. En riskli piyasa diyeceğimiz piyasa Amerika'da Amerikan borsa tarafı ve kripto para piyasası bu dönemde diyebiliriz. Ve ben anlattığım bu piyasaların tamamında işlem açıp pozisyonlar değerlendiriyorum. Kripto para tarafında Bitcoin'in son durumuna baktığımızda 30.200 seviyesinden yine tepki alan bir Bitcoin gördük. Buraya ikinci defa yine geldi. İki defa yine gördük. 30-30.200 bandı içerisine. Daha önce aynı iğne burada görülmüştü. Aslında ciddi anlamda short pozisyon deneyenler için de çok potansiyel fırsatlar veren bir bölge oldu. Aynı şekilde 28.800'de long yönlü denemeler için makul bölge oldu. Bu alanları hem şurada hem burada hem burada defalarca test etti. Kısa vadeli bu bölgeleri değerlendirenler için de alsat imkanı verdiğini söyleyebiliyoruz yani. Ama grafik anlamında baktığımızda Bitcoin çok uzun süredir bu 29.000'li seviyelerde hareket ediyor ve teknik olarak pozitif konuşabileceğimiz bir veri önümüze düşmüş durumda değil. Globalde de verilerin negatif olduğu bir ortamda teknik olarak pozitif bir şey görmediğimde pozisyon değerlendirmelerini de makul bulmuyorum. Keşke daha güzel bir teknik veri bizi karşılamış olsaydı. Biz de yeni fırsatlar, yeni ürünler, yeni altcoin'ler konuşabilseydik. Bunun için baz aldığım nokta belli. 30.200 dolar seviyesi üzerinde. Son videoda da söylemiştim. Bu seviye üzerinde tutunduğunda bir pozitif durum teknik olarak oluşacak ama bu durum şu an için hala oluşmuş durumda değil. 28.800 seviyesi ise bize riski işaret eden alan olacak. Altındaki destek seviyesinin yakın olmadığını, 27.700 olduğunu bu bölgede tekrar etmek isterim ve 27.700'ün kırılması zaten kripto para piyasası adına daha problemli bir dönemi işaret edecek. Ve bu noktada konuyu toparlayacak olursak fiyatın yukarı mı ya da aşağı mı gideceğini esasen kimse bilemez. Ben kendi açımdan yaptığım şey teknik olarak olumlu bir veri ararım. Temel seviyede de olumlu bir haber akışı ararım. İkisi bir aradaysa pozitif duruşumu, pozitif pozisyonlarımı sürdürmeye devam ederim ama şu anda hem temel veri olarak hem teknik veri olarak olumlu bir durum kripto para piyasası adına, Bitcoin adına şu anda yok. Oluştuğu anda fırsat değerlendirmelerini de muhakkak yapacağız ama şu anda dediğim gibi globaldeki faktörlerden dolayı konuyu tekrar toparlıyorum. Globaldeki faktörlerden dolayı Amerikan borsa tarafında, kripto para piyasasında Avrupa borsalarında riskin diğerlerinden daha fazla olduğunu düşünüyorum bu süreçte. Bu atlatılacak olan türbülans dönemini geçirene kadar bu bakış açımı muhafaza etmeye devam edeceğim. Aksi ihtimalde olumlu bir veri akışı görürsek muhakkak ki bunu konuşacağız. Aslında önümüzdeki verilerde bu ay FED faiz toplantısı yok. Önümüzdeki ay olacak FED faiz toplantısı. Büyük ihtimalle faiz artırmayacak. Artırmayacak derken piyasalar şu anda bunu fiyatlıyor. Faiz artışı yapmamasını fiyatlıyor. Aslında uzaktan kuş bakışı baktığınızda verilerde hiç problem yok gibi bir bakış açısına da sahip oluyorsunuz. Ama anlattığım enflasyonda yeniden hortlayabilme ihtimali, bugün Çin'deki bu verilerin karşımıza çıkması bir sonraki level'da yaşanabilecek problemleri bize işaret ederken aynı anda riski de işaret ediyor ve piyasalar zaten görüneni değil görünmeyeni, bir level sonrasını fiyatlar her zaman. O yüzden sular biraz daha berraklaşana kadar riskli piyasalarda daha fazla dikkatli olmak gerekir fikrindeyim. Bunun dışında ilave edebilecek haftalık kapanışta şimdilik başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.